Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay ve güzel hem çeyizlik yeleklere, kazaklara, hem normal kadın erkek bluzlarda, kazaklarda, çocuk örgülerinde kullanabileceğimiz bir modeli birlikte yapacağız. Modelimizin görüntüsü bu şekilde. Arkadan baktığımızda bu şekilde görünüyor. Model için gerekli olan ilmek miktarı altı ve altının katları artı üç ilmek, iki tane de bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmeği olarak e, atıp başlayacağız. Yani her bir modelde altı ilmek var ve en sonunda da üç ilmek ekstradan atıyoruz. iki tane de bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmeği atıp başlıyoruz. Şimdi ben bugün size orta kalınlıkta, yani yüz gramında iki yüz elli metre olan bir iple anlatım yapacağım ve üç buçuk numara şiş kullanacağım. Bunu da aynı şekilde orta kalınlıkta ve üç buçuk numarayla ördüm. Yalnız örgüye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, e, tamamen ücretsizdir abone olmak. E, videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve de yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına başlayalım. İki model üzerinden anlatım yapacağım. Şu kadar ilmek attım. Burada on iki, on beş, on altı, on yedi tane ilmek var. Örgümüze başlarken bu sefer lastik ya da haroşa demiyorum. Çünkü modelimiz lastik şeklinde gittiği için lastikle başlamamız daha güzel bir görüntü elde ettirecektir. Ben direkt modele başlayacağım. Herhangi bir hazırlık kısmı yapmadım. İlmeklerimi attım. Kenar ilmeği örüyoruz ilk sıra olduğu için ve modele girecek ilmeklerimizi bir düz ile başlıyoruz. Yani bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Tüm ilmekleri bir düz bir ters şeklinde örüyoruz.
Bir düz, bir ters ve modele giren tüm ilmekler ördükten sonra düz ile bitti. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. İkinci sırada kenar ilmeği örmeden alıp diğer tüm ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters olarak, yani bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak örüyoruz. Evet. Modelimizin üçüncü sırası örgümüzün düz yönündeyiz ve yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz bir ters şeklinde. Zaten ilmekler kendini gösterdi. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde modelimizin dördüncü sırası ilmekleri yine bir ters bir düz şeklinde gördüğümüz gibi örüyoruz. dört sırayı geride bıraktık. beşinci sırada yine lastik bir düz bir ters örüyoruz.
Örgümüzün arka yüzünde altıncı sıramızdayız ve bir ters bir düz olarak altıncı sıramızı da örüyoruz. Toplam altı sıra bir düz bir ters lastik şeklinde ördük. Şimdi yedinci sıraya geldik. yedinci sırada ilmeklerimizi üç ters üç düz üç ters üç düze çevireceğiz. Nasıl? Kenar ilmeği örmeden aldık. Bunun yanında değiştirebileceğimiz herhangi bir ilmek olmadığı için direkt ters olarak örüyoruz. bir. Yanındaki tersi örüyoruz. iki. Şimdi burada üç ters yapacağımız için şu düzü tersle yer değiştireceğiz. Düz önden sola, ters arkadan sağa gelecek. Ve tersi ters, düzü de düz olarak öreceğiz. üç tersi yaptık. Şimdi bir düz, sıradaki hemen düz. üç tane düz olacak burada. Hemen sıradaki tersi arkadan sola, onun yanındaki düzü önden sağa alacağız. Bu şekilde düzü düz ve üç tane düz oldu yan yana. Tersi de ters olarak örüyoruz. Bu bir ters. İkinci ters. Üçüncü terste yine yer değiştiriyoruz. Düz önden sola, ters arkadan sağa. Üçüncü tersi de ördük. Sonra bir düz, iki düz. Üçüncü düzü hemen yan taraftan alıyoruz önden. Üçüncü düzü de ördük. Bir ters, ikinci ters. Burada yer değiştirecek herhangi bir ilmek olmadığı için üçüncü tersi de direkt örüyoruz. Kenarda olduğu için. üç ters üç düze çevirdik modeli. Şimdi arka sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenardan sonra üç düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz.
Böylece ilk sekiz sırayı geride bıraktık. Modelimizde üç ters üç düz şekline aldı. Şimdi kenar ilmekten sonra üç tersi örüyoruz. Sıradaki üç düze kahve çekirdeği modeli uygulayacağız. Yani üçüncüyü ilk ikisinin üstünden aşırtıyoruz şu şekilde. Burada iki ilmek kaldı. Birinciyi düz örüp bir kere dolayıp ikinciyi de düz olarak örüyoruz. Bunun adı kahve çekirdeği. Birçok modelin ortasında geçiş noktalarında var. üç ilmek ters. Yine düz gördüğümüz üç ilmekte kahve çekirdeği modelini uyguluyoruz. Üçüncüyü ilk ikisinin üstünden aşırttık. Bir düz, bir doladık, bir düz. üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde onuncu sıradayız. İlmekleri gördüğümüz gibi üç düz, üç ters, üç düz, üç ters, üç düz ve bir tane kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ön yüzünde on birinci sıradayız. Modeldeki tüm ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters, üç düz. Yaptıkça görüyoruz ki ne kadar kolay bir model. üç ters, üç düz, üç ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde on ikinci sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, üç ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz.
on iki sırayı geride bıraktık. Geldik on üçüncü sıraya. Yine kahve çekirdeği modeli yapacağız. Bir farkla. O fark da arka sırada uygulanacak. üç ilmek ters kenardan sonra üç tane düz gördüğümüz her yerde kahve çekirdeği modelini uygulayacağız. Yani üçüncü ilmeği ilk iki ilmeğin üstünden aşırttık. iki ilmek kaldı. Birinciyi düz ördük. Bir kere doladık. İkinciyi de düz ördük. üç ilmek ters. Üçüncü ilmeği ilk ikisinin üstünden aşırttık. Birinciyi düz ördük. Bir kere doladık. İkinciyi düz ördük. üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Yalnız kenardan sonra üç düzü ördük. Şimdi burayı üç ters olarak öreceğiz. Az önce e, alttaki yaptığımız kahve çekirdeğinde olduğu gibi, ama bir tersi ördükten sonra burada ajur oluştursun istemiyoruz. Burada oluşturdu mesela. Şu altta ajur oluştursun istiyoruz. Ama üst kısmında istemiyoruz. O yüzden burada doladığımız ilmeği bu şekilde almıyoruz. Şu şekilde çevirerek alıyoruz. Ve ajur oluşturmayacak şekilde getiriyoruz. Bir ters daha. üç ters oldu. üç düz ilmeği örelim. Bir ilmek ters. İkinci ilmeği normal alış şeklimiz ajur oluşturmasını istemediğimiz için bu şekilde değil, şu şekilde çevirerek örüyoruz. Ve üçüncü ters. üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. on dört sırayı geride bıraktık ve modelimiz on dördüncü sıradan oluşuyor. on dört sıradan oluşuyor. Şimdi yalnız modelin tekrar başlanması için bir ters bir düz olması lazım. Onun için ikinci modelin ilk iki sırasını da beraber yapalım. Bir ters bir düze çevirmemiz lazım burayı. Kenar ilmekten sonra ilk ilmeği düz olarak örüyorduk. Burada çevireceğimiz herhangi bir başka model olmadığı için direkt bunu düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters. Bir düzle başlıyoruz çünkü. Bir düz bir ters. Sırada ne olacak? Düz olması gerekiyor. Onun için sıradaki tersi arkadan, sonraki düzü önden yer değiştiriyoruz. Bu ikinci sıranın birinci ikinci modelin birinci sırası olacak. Bir düz ördük. Tersi de bir ters olarak örüyoruz. Sonra sıradaki düzü bir düz olarak örüyoruz. Sıradan ters gelmesi lazım. O yüzden yer değişimi yapıyoruz. Düz önden, sonraki e, ters arkadan Yer değiştirdik. Tersi ters olarak ördük ve bir düzü de ördük. Sırada ters var, tersi örelim. Sırada düz var ama burada ters var. Onun için yer değişimi yapıyoruz. Düz önden sağa, ters önden arkadan sola. Düzü örelim düz olarak, tersi örelim ters olarak. Sırada düz var. Sıradaki düzü ördük. Bir tane ters öreceğiz. Onun için yer değiştiriyoruz. Bir tersi ördük. Bir düzü ördük. Bir tersi daha ördük. Burada yer değiştirecek herhangi bir ilmek olmadığı için bunu düz olarak ördük ve kenar ilmeğimiz. Bu sıra ikinci modelin ilk sırasıydı. Şimdi ikinci modelin ikinci sırası, ters sırada ilmekleri gördüğümüz gibi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İlmekleri bir ters, bir düz olarak gördüğümüz gibi örüyoruz ve böylece ikinci modelin ilk iki sırasını da yapmış olduk. Bundan sonra üçüncü sıradan başlayarak devam eden toplamda on dört sıralık, yani on iki sıra daha örüp ikinci modeli de yapmış olacağız ve tüm yüzeyde bu şekilde bir görüntü elde etmiş olacağız. Bugünkü modelimiz bu kadardı. Tek zorluğu ilmek yerlerini değiştirmek. O da zorluk değil. Zaten sırası belli oluyor. Evet, bir sonraki videoya kadar kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ufak da olsa bir yorum yapmayı, videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı da unutmayalım. Ve bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.